Tarihi Illuminati, kısa bir bakış. Tarih boyunca fısıltılar ve spekülasyonlarla örtülü bir isim, Illuminati. bin yedi yüz yetmiş altıda Bavyera'da bir hukuk profesörü olan Adam Weishaupt tarafından kurulan bu topluluk, aydınlanma çağında ortaya çıktı. Temel ilkeleri batıl inançlara karşı çıkmak, aklı, laikliği ve bireysel özgürlüğü savunmaktı. Bazıları tarafından radikal olarak görülse de, bu idealler dönemin aydınlarında yankı buldu. Ancak, Illuminati'nin varlığı kısa sürdü. bin yedi yüz seksen beşte Bavyera hükümetinin baskısıyla grup dağıldı. Kısa ömrüne rağmen, Illuminati silinmez bir iz bıraktı ve dünya olayları üzerinde büyük bir etkisi olduğu iddia edilen birçok komplo teorisine konu oldu. Genellikle somut kanıtlardan yoksun olan bu teoriler, Illuminati'yi perde arkasından ipleri çeken, gölge bir organizasyon olarak resmeder. Bu video, bu iddiaları inceleyerek, tarihsel bağlamlarını keşfederek ve kanıtları veya kanıt eksikliğini inceleyerek, Illuminati'ye duyulan sürekli hayranlığı anlamaya çalışıyor. Fransız devriminden günümüz medyasına ve finansına kadar, Illuminati'nin sözde etkisi, komplo teorileri alanında sınırsızdır. Gerçeği kurgudan ayırarak, tarih ve bu anlatıların baştan çıkarıcı gücü hakkında daha net bir anlayış kazanabiliriz. Komplo teorileri, rüzgardaki fısıltılar gibi, her zaman belli bir çekiciliğe sahip olmuştur. İnsanlar, bilinmeyenin cazibesine kapılarak, olayların ardındaki gizli güçleri keşfetmeye çalışırlar. Kabul görmüş tarihin perdesinin arkasına bir bakış sunarlar ve her şeyin göründüğü gibi olmadığını öne sürerler. Bu teoriler, tarihsel olayların ardındaki gizli motivasyonları ortaya çıkarmayı amaçlar. Gizli geçmişi ve gizliliğe verdiği önemle Illuminati, bu tür teoriler için verimli bir zemin haline geldi. Bu gizemli topluluk, tarih boyunca birçok komplo teorisinin merkezinde yer aldı. Bu anlatılar, genellikle Illuminati'yi gizemli hedeflerine ulaşmak için büyük küresel olayları yöneten güçlü ve gizli bir güç olarak tasvir eder. Bu güç, dünya olaylarını perde arkasından yönlendiren bir el olarak görülür. Monarşinin devrilmesi ve çalkantılı ayaklanmasıyla Fransız devrimi, Illuminati'nin müdahalesi hakkında spekülasyonlar için verimli bir zemin sağladı.
Bu devrim, birçok komplo teorisinin doğmasına neden oldu. Bazı teorisyenler, devrimin özgürlük, eşitlik ve kardeşlik ideallerini, Illuminati'nin sinsi etkisinin radikal gündemini Avrupa'ya yaymasının bir kanıtı olarak gördüler. Bu idealler, Illuminati'nin gizli planlarının bir parçası olarak yorumlandı. Bu, Illuminati'nin adının önemli tarihsel olaylarla iç içe geçtiği bir trendin başlangıcı oldu. Tarih boyunca birçok olay, bu gizli topluluğun etkisiyle ilişkilendirildi. Amerikan devrimi de Illuminati komplo ağının içine girdi. Bu devrim, Illuminati'nin etkisinin bir başka örneği olarak gösterildi. Dolar banknotundaki her şeyi gören göz gibi Amerikan ikonografisine gömülü sembolizm, kurucu babaların bu gizli toplulukla bağlantısı hakkındaki spekülasyonları körükledi. Bu semboller, Illuminati'nin etkisinin bir kanıtı olarak görüldü. Genellikle varsayımlara ve yanlış yorumlamalara dayanan bu teoriler, tarihsel olaylar için alternatif açıklamalar arayanlar arasında ilgi gördü. Bu teoriler, insanların olayları farklı bir perspektiften değerlendirmesine neden oldu. Radikal sosyal ve politik ayaklanma dönemi olan Fransız Devrimi, Avrupa tarihinde önemli bir an olarak duruyor. bin yedi yüz seksen dokuzda kraliyet otori-, otoritesinin sembolü olan Bastille'in basılması, Fransa'yı kasıp kavuran ve ulusun gidişatını sonsuza dek değiştiren bir ateş fırtınasını ateşledi. Kaos ve kan dökülmesinin ortasında, komplo fısıltıları dolaşmaya başladı ve bazıları Illuminati'yi işaret etti. bin yedi yüz seksen beşteki sözde dağılmasına rağmen, Illuminati'nin Fransız toplumuna sızdığı, monarşiyi baltalamak için anlaşmazlık ektiği ve isyanı kışkırttığı yönünde teoriler ortaya çıktı. Devrimcilerin özgürlük, eşitlik ve kardeşlik çağrıları, Illuminati'nin yıkıcı ideolojisinin iş başındaki kanıtı olarak yorumlandı. Genellikle somut kanıt olmadan ortaya atılan bu iddialar, devrimin şiddetine ve geniş kapsamlı sonuçlarına açıklama arayanlar arasında ilgi gördü. Ancak tarihçiler, genellikle bu iddiaları reddeder ve Fransız devrimini karmaşık sosyal, ekonomik ve politik faktörlere bağlar. Onlarca yıllık ekonomik kötü yönetim, katı bir sosyal hiyerarşi ve artan aydınlanma idealleri devrimin patlak vermesine katkıda bulundu. Illuminati, bazıları için uygun bir günah keçisi olsa da, bu çalkantılı olaylarda hiçbir rol oynamadı.
Dördüncü Bölüm: Amerikan Bağımsızlığı ve İlluminati Fısıltıları. Atlantik'in ötesinde, Amerikan kolonileri kendi devrimlerini yaşıyor, İngiliz yönetimini deviriyor ve özgürlük ve öz yönetim ilkeleri üzerine kurulu yeni bir ulus kuruyorlardı. Bu devrim, sadece askeri bir mücadele değil, aynı zamanda bir ideolojik savaş olarak da görülüyordu. Bazıları için bir umut ışığı, yerleşik güçler için bir tehdit olan Amerikan devrimi de, Illuminati'nin bir kez daha sahneye çıktığı komplo teorilerinden payını aldı. Bu teoriler, devrimin ardındaki gizli güçleri sorgulayanlar tarafından yaygınlaştırıldı. Bazı teorisyenler, bağımsızlık için hayatlarını riske atan aydın düşünür, kurucu babaların gizlice Illuminati'nin ideallerinden etkilendiğini öne sürdüler. Bu iddialar, devrimin entelektüel temellerini daha da karmaşık hale getirdi. Amerika Birleşik Devletleri büyük mühründeki her şeyi gören göz gibi Mason sembollerinin varlığına bu bağlantının kanıtı olarak işaret ettiler. Bu semboller, komplo teorisyenleri için güçlü birer argüman haline geldi. İlluminati ile bazı aydınlanma çağı değerlerini paylaşan bir kardeşlik örgütü olan Masonluk, bu anlatılara karıştı. Masonluk, devrimin ideolojik arka planında önemli bir rol oynadığı iddia edilen bir başka unsurdu. Ancak, bu iddialar genellikle Amerikan devriminin arkasındaki tarihsel bağlamı ve motivasyonları göz ardı eder. Devrimin gerçek nedenleri, daha çok ekonomik ve politik şikayetlere dayanıyordu. Kolonistlerin İngiliz yönetimine karşı, temsil edilmeden vergilendirme ve ticaret kısıtlamaları da dahil olmak üzere şikayetleri, devrimin arkasındaki itici güçlerdi. Bu şikayetler, kolonistlerin bağımsızlık arayışını körükledi. Bazı kurucu babalar Mason olsa da, bu kardeşlik örgütüne üye olmaları, Illuminati'ye veya iddia edilen hedeflerine bağlılık anlamına gelmez. Masonluk, devrimin ideolojik diliğinin sadece bir parçasıydı. Beşinci Bölüm: Napolyon, Dünya Savaşları ve Genişleyen Entrika Ağı. Birinci yüzyılın başlamasıyla Avrupa kargaşa içinde kaldı. Siyasi ve sosyal yapılar hızla değişiyordu ve bu değişimlerin ortasında yeni güçler ve ittifaklar ortaya çıkıyordu. Parlak bir askeri stratejist olan Napolyon Bonaparte, Fransa'da iktidara geldi ve sonunda kendini imparator ilan etti. Onun liderliği altında, Fransa askeri ve politik olarak büyük bir güç haline geldi. Fetihleri ve hırsları Avrupa'yı bir dizi savaşa sürükledi ve kıtanın siyasi manzarasını yeniden şekillendirdi.
Napolyon'un savaşları, Avrupa'nın dört bir yanındaki ulusları etkiledi ve sınırları yeniden çizdi. Noktaları birleştirmeye her zaman istekli olan komplo teorisyenleri, bu olaylarda Illuminati'nin görünmez elini gördüler. Onlara göre, bu gizli örgüt, dünya olaylarını perde arkasından yönlendiriyordu. Bazıları Napolyon'un ya Illuminati'nin bir piyonu ya da istekli bir ajanı olduğunu ve küresel egemenlik gündemlerini yürüttüğünü iddia etti. Bu iddialar, Napolyon'un başarılarının ardındaki gerçek nedenleri sorgulattı. Askeri başarıları, bu gölge organizasyondan gelen gizli bilgi ve desteğe atfedildi. Bu teoriler, Napolyon'un zaferlerinin ardındaki sırları açığa çıkarmaya çalışıyordu. Büyük ölçeği ve kalıcı etkisiyle Napolyon Savaşları, gizli gündemler ve kukla ustaları hakkında spekülasyonlar için bolca malzeme sağladı. Bu savaşlar, tarih boyunca komplo teorilerinin merkezinde yer aldı. Dünya yirminci yüzyıla girerken, milyonlarca insanın ölümüne ve insanlık tarihinin akışının sonsuza dek değişmesine neden olan iki yıkıcı dünya savaşı patlak verdi. Bu savaşlar, tarihin en kanlı ve yıkıcı çatışmaları olarak kaydedildi. Eşi görülmemiş şiddet ve yıkımla damgasını vuran bu küresel çatışmalar, Illuminati'nin erişimi ve gücü hakkındaki komplo teorilerini daha da körükledi. Bu teoriler, savaşların ardındaki gerçek nedenleri sorguladı. Bazı teorisyenler, Illuminati'nin küresel kontrol gündemlerini ilerletmek için bu savaşları düzenlediğini ve ulusları büyük satranç oyunlarında piyon olarak kullandığını iddia etti. Bu iddialar, savaşların ardındaki güç dinamiklerini sorgulattı. Bu iddialar genellikle varsayımlara ve spekülasyonlara dayanır ve bunları destekleyecek somut kanıtlardan yoksundur. Ancak bu teoriler, halkın ilgisini çekmeye devam etti. Tarihçilerin belgelediği gibi, dünya savaşlarının nedenleri karmaşık ve çok yönlüdür. Milliyetçilik, emperyalizm, ekonomik rekabetler ve politik yanlış hesaplamalara dayanır. Bu nedenler, savaşların ardındaki gerçek dinamikleri anlamamıza yardımcı olur. Komplo teorileri bu karmaşık olaylar için basit bir açıklama sunarken, tarihsel kanıt merceğinden incelendiğinde, genellikle incelemeye dayanamazlar. Tarihsel gerçekler, bu teorilerin ötesine geçerek, olayların ardındaki gerçek nedenleri ortaya koyar.